O günden bugüne hiç durmadan Kur'an okunuyor. Görev yaptığımız zamanlarda Eyüp Sultan'da görevliyken oraya Müftü Bey bizi de Kur'an okumaya gönderirdi. Allah onlardan razı olsun. Zor geliyordu. Sıcakta gidip sarayın kapılarından geçip sarı cübbeyi giyip orada okumak, turistler bakıyor. Maneviyatı bozmadan size verilen iki saat boyunca okuyorsunuz. Lavaboya çıkamıyorsunuz.
O kutsal emanetleri ziyaret eden ve aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'i böyle dinleyen turistler nasıl etkileniyordu?
Vallahi çok enteresan olmuştu bir gün. Bir bayan şöyle karşıda durdu, tam camın önünde.
Evet.
kırk beş dakika durmadan dinledi. Şöyle dinledi Kur'an-ı Kerim. Kafamızı kaldırıp bakamadık. O da öyle bir halle hallenmiş ki Kur'an sesini, yani müzeyi gezmeyi bıraktı, Kur'an dinliyor. Ya Rabbi, biz hep bu sesin içindeyiz. İlk defa duyanın hayranlığına bak. Bu Kur'an'ın tüm insanlık için gönderildiğinin de bir işaretidir. Turistler o kutsal emanetlerin içerisinde Kur'an sesiyle döndüğün zaman tavaf ederken, gezerken, dolaşırken müthiş bir haz alıyorlar. Benim de en büyük zevkim arada çıkıp onlarla konuşmaktı. Ne hissettiniz?
Evet.
Ne, ne hissettirdi size bunlar? Dışarıdan bakıldığında bir şey yok. Diyor ki anlatılamayacak kadar enteresan bir duygu. Bu okuduğunuz ne? Bu eşyalar ne? Neden bu okunuyor? Dolmabahçe Camii'nde akşam namazı kılarken Suudi Arabistan'dan gelen gençlerle beraber namaz kıldık. Kutsal emanetleri anlattım. Biz yirmi dört saat Kur'an okuyoruz deyince Suudlu çocuk başladı ağlamaya. Niye ağlıyorsunuz dedim. Biz Kabe'de doğduk. Orada yaşıyoruz. Biz Kabe'de bu kadar dikkatle Kur'an okumuyoruz. Siz ne kadar asil bir milletsiniz ki oradan gelen eşyaların huzurunda Kur'an'ın doğduğu şehirden bu parçalar geldi. Kabe'nin bir parçası burada diye yirmi dört saat Kur'an mı okuyorsunuz? Vallahi siz Türkler çok enteresan Müslüman insanlarsınız. Siz çok özelsiniz dedi ve ağlamaya devam etti.
Siz Kılıç Ali Paşa Camii'nde de imamlık yaptığınız dönemde turistler çok ziyaret ettiği için e, orayı, onlara da İngilizce hutbe okurmuşsunuz.
Evet.
Doğru mudur?
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çok özlü bir sözü var, hadis-i şerif. Kellimun nas ala kaderi ukulihim. İnsanların anlayabileceği, akıllarının erebileceği ölçüde konuşun. Şimdi gemi yanaşmış bin, iki bin, üç bin kişilik ekibi var. Bunun en az bin beş yüz kişi, iki bin kişisi mürettebat. Bu insanlar Cuma'ya geliyorlar. Gemi orada üç gün duracak, iki gün duracak. Cuma'ya geldiğinde sen Türkçe öğren, yoksa benim hutbemden bir şey anlamazsın diyebilir miyiz? Mutlaka onları da anlayacağı dilden hutbenin tamamının özetini yapıyorduk. Arapça, Türkçe, İngilizce.